Selamünaleyküm, merhabalar canlar. Abilerim, kardeşlerim, çok güzel kuşlar getirdim. Onları size tanıtacağım. Bakın şu karşımızda duran beyazlar takımdır. Ayakları isim markalıdır. Dişinin tek gözü kördür arkadaşlar. Bu beyazlardan başlayayım. Özellikle beyaz üretmek isteyenler, beyaz hastaları bu kuşları kaçırmasın. Bakın erkeğine kanat vereyim. Kuşlar oyunludur arkadaşlar. Kuşlar oyunludur. Güzel dişiyi göstereyim. Gel buraya dişi bak. Ayaklarında sahibinin isim markaları vardır. İsteyen beyaz meraklıları bu kuşları kaçırmasın. 2. Yeni getirdiğim o benim sinekli mavi arkadaşlar. İyi oyunludur, iyi perdahlıdır. Kuyruklarını atmaca aldı. 3. Burada elimin değdiği güzel bir mavi var. Bakın kuşların hepsi pamuk gibi. 4. Hepsi kümes kuşu. Hepsi parıl parıl. 4. Burada önüme yine bir sinekli mavi var. Yakalayamadım. Sanırsam dişi kuş güzeli ama arkadaşlar. 5. Yakından da göstereceğim şimdi. 5. Burada önümde bir tane kağıt mavi var. Kağıt mavi. Oyunludur. İyi oyunludur arkadaşlar. İyi oyunludur. Öyle tırıvırı oyunlu değil yani. İyi oyunludur. Uçan kuştur. Şu mavi de göstermedi kendini. Kuşların hepsi zıpkın gibi. Hepsi, yemin ederim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden biraz hızlı olmam lazım. Burada yine dişi bir süt beyazımız var. Kuş güzeli oyunludur. O da oyunludur arkadaşlar. O da oyunludur. Çok güzel. Altın oran. Altın oran. Fiziği, miziği yakından göstereceğim. Burada kuş güzeli bir tane sinekli sabuni var.
Arka tepe, hem arka tepe hem sinekli. Kuş güzeli. Kuş güzeli. Alın uçurtun. Burada bir tane önümde dişi bir mavi var. Ah! Eskilerden böyle Sivas usulü. Sivas style. Tabii Sivas style. Bakın. Çok güzel, çok güzel. Bunların burada önümde bir tane çakmaklı var. Minyon bir çakmaklı. Yine dişiye benziyor. O da oyunlu. Hepsi oyunlu arkadaşlar. Kuşların çoğusu oyunlu. Uçan kuşlar. Bakın tavanı süpürüyor. Tavanı. Tavanı. Tavanda örümcek bırakmadı bak. Bak tavanda örümcek bırakmadı bak. Bak. Tavanda örümcek bırakmadı. Dişinin güzelliğine bakın. Hey yavrum hey. Kendimle gurur duyuyorum. Gurur. Başka? Burada hediye bir tane küllü Arap var, erkek. Oyunludur. Göstermedi kendini. Oyunludur arkadaşlar. Güzel bir küllü. Burada yine sinekli bir tane. Benekleri çok güzel bir tane. Arkadaşlar öyle bir kuş ki çakmaklı mı desem, miski mi desem. Fırça gibi tüyü de arka tepe. Kuş güzeli. Yakından göstereceğim şimdi. Burada son olarak bir tane kağıt mavimiz var. Gök mavi. Kağıt mavimiz var. Gök mavi. Kuş güzeli. Arka tepe son zamanların aranan kuşlarından. Arka tepe kağıt mavi, gök mavi. Kuş güzeli. Alın uçurtun. Bismillah kaç tane sayayım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane kuş. 13 tane kuş. Bunların hepsi 1000 lira arkadaşlar. Hepsi 1000 lira. Evet, kulaklarınıza inanamıyorsunuz şu anda, biliyorum. Bunların hepsi 1000 lira. Sadece 1000 lira. Ya.
Bunların hepsi sadece 1000 lira. Evet. İşlerinden beğendikleriniz olursa, yani toplu gitmezse veya gitmezse demeyeyim, eli çabuk olan arkadaşlar. Bazılarınız çok geç fark ediyor attığım ilanları. Ayıkamıyorsunuz durumu. Bakın şu mavinin güzelliğine bakın. Yemin ederim benim diyor yani. Ha. Şunun güzelliğine, duruşuna bakın, bakın. Ayıkamıyorsunuz, geç kalıyorsunuz. Bu sefer kuşlar şeyleri bozuluyor. Kadro bozuluyor. Bu sefer takım takım gidiyor. İçlerinden beğendiğiniz olursa arkadaşlar takımları 250 lira. Takımları 250 lira olur. 1000 lira çok ucuz açtım arkadaşlar, abiler. Dişinin tek gözü kör dişinin güzelliğine bakın. Bakın erkeği de oradadır. İkisinin ayağında da isim markası vardır. Güzel kuşlardır arkadaşlar. Geçin bu tarafa bir bakalım ya. Bak bu kuşu bastıramazsınız dışarıda. İnmiyor, çatıdan aşağı inmiyor, basmıyor şerefsiz. Bakın kuşların güzelliğine bakın. Benekli sarı kırların güzelliğine bakın. Tepelere bakın. Kulaktan kulağa. Şu mavinin güzelliğine bakın, bakın. Almanız önemli değil. Videoları beğenseniz de olur. Bakın taneli çakmaklının kağıt mavinin güzelliğine bakın. Orada bir tane yine dedim ya işte gök mavi var önümde şu anda arka tepe. Paça takımları, tipi. O fındık mavide gözüm kaldı lan. Oyunlu vardı ya. Nerede o kuş? Çakmaklıya bakın. Bak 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 bak. Narko terör, narko terör, narko terör. Narko terör vallahi. Güzelliğe bakın. Kağıt maviye bakın bak. Narko terör.
Kuşların hepsi çok güzel. Vallahi bu kuşları, bu kadroyu toptan kaçıran saflık eder. Öyle söyleyeyim. Beni yanlış anlamayın. Şu kuşları, kadroyu kaçıran, toptan kaçıran saflık eder. İnşallah toptan satılmaz. Takım takım satarım. Takım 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 satarım. Daha çok kazanırım. Al. İnşallah takım takım satılmaz, daha çok kazanırım. Şunun miskinin güzelliğine bakın bak. O arkama bir tanesi kaçtı. Küllü Arap gel buraya. Abiler dediğim gibi beğenmeniz önemli. Beğenmeniz önemli, çok önemli. Alırsınız, almazsınız, sizin bileceğiniz, sizin tasarrufunuzdur bu. Sizin kararınızdır. Alırsınız, almazsınız. Ama videoları beğenin. Bakın burada toz yutuyoruz. Ciddi anlamda emek veriyoruz. Bunların bakımları var. Tedavileri var. Bakın çok toz yutuyorum arkadaşlar. Bazı akşamlar tıkanıyorum, uyuyamıyorum. Tozdan dolayı. Normalde doktor da yasakladı. Aslında bu kuşu bırak dedi. Ama nasıl bırakacağım? Bu da benim ekmeğim oldu. Bu da benim hayatım oldu. Beğenin arkadaşlar ya. Almanız önemli değil ya. Hemen oraya bir like atın. Like butonuna basın. Unutuyorsunuz sonra. Bakın erkek beyazın güzelliğine bakın. Hemen arkasındaki dişisi. Şu tek dişi beyaz. Kuşlar güzel, zımba. Yapmayın böyle şeyler ya. Küllünün güzelliğine bakın, bakın. Kaldırabilsek. Küllü mavinin güzelliğine bakın. Hey yavrum hey be. Vallahi kendimle gurur duyuyorum. Kağıt maviye bakın. Şov yapmadı. Bu aslında çok fenadır. Uçan kuştur. Çok fena bir kuştur ha. Sıkıdır altı yani. Kuşun altı sıkıdır ama göstermedi kendini. Evet be. Yes kamoretti be. Ne yapıyorsun sen kızım be? Çakmaklı ne yapıyorsun sen? Kanadını kıracaksın ya. Yavaş ol kızım, kıracaksın ya. Çakmaklı'nın güzelliğine bakın. Mesela o çakmaklıyla benim o uçurduğum sinekli mavi takım yapabilirsiniz. Gider birbirlerine. Tabii. Şu maviye bakayım. Küllü araba bakın. Bunu da yabana atmayın ha arkadaşlar.
Tek aynalı mavi. Kanatlarında saz var. Aa, o da döndü. Vallahi bu da döndü ha. Bakın. Sinekli sabun da gösterdi kendini içeride. Kamera yakaladı mı bilmiyorum. Bu kuş da döndü. Uçurtulmuş bu da. Aynen. Sinekli sabuni de döndü. Şu miski diyelim şunu açık renkli olana. Neyse bu kadar yeter. Kuşları çok yormayalım. Hadi kızlar girin içeri. Hadi. Vurdu vuracak içeride beyaz. Vurdu vuracak içeride. Bakın. Bakın bakın bakın. Vurdu vuracak içeride yemin ederim. Kafayı kaldırıyor kaldırıyor niyetleniyor. Yürü. Takımlar 250 lira olur abiler. Takımlar 250 lira olur. Toplu da 1000 lira. Alan hayrını görsün. Sakın pazarlık etmek için aramayın. Son fiyat olur falan saçma sapan sorular sormayın. Şimdiden söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim, yapmayın öyle şeyler. Sakın yapmayın. Fiyat falan sormayın arkadaşlar. Direkt engelliyorum zaten. Yani son fiyat olur ne diyen arkadaşları direkt engelliyorum. Son fiyatı yok. Son fiyatı zaten bu. Alamazsınız bunları kümeslerinden takımlarını 500 liraya 1000 liraya alamazsınız. O beyaz takımı size kimse vermez 100 liraya 200 liraya kümesinden. Biz ekmek yiyoruz. Bu işi koşturuyoruz diye insanlar bize güzellik yapıyor. Uyguna alıyorum, uyguna satıyorum. Siz de bokunu çıkartmayın abiler. Arkadaşlar. Yani seyredin, diğer canlı mezatları seyredin. Facebook'tan, YouTube'dan adamlar milyar milyar kuş satıyor. Gözü olanın gözü çıksın. Beni hiç ilgilendirmez. Ben kendi ekmeğime bakarım. Zaten Allah şahit, hiçbir canlı yayını, hiçbir mezatı, hiçbir YouTube videosunu seyretmiyorum. Çünkü beni bozar diye arkadaşlar. Benim çizgimi bozmasın diye seyretmiyorum. Arada sırada burada mahallemizin insanı Oruç abinin mezatını seyrediyorum açıkçası. Denk gelirse Ankara'dan Savaş Dağ abinin mezatına bakıyorum denk gelirse. Onun dışında bakmıyorum abiler. Allah şahit kimsenin ne canlısına bakıyorum. Herkesin çarşısı pazar olsun. Ben ucuza alıyorum. İnsanlar güzellik yapıyor. Uyguna satıyorum. Siz de bunu suistimal etmeyin. Suistimal etmeyin lütfen. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenin. Başka da bir şey istemiyorum.
Başka da bir şey istemiyorum. Videoları beğenmeniz yeterli.